Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için indirimli haftanın yıldızlarını çekmek istedim. yirmi sekiz Eylül dört Ekim arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde neler var. Haftanın yıldızlarını da hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Torku markasının şöyle, e, Favorimo kekleri var. Şu şekilde bunlar yirmi adet var içinde. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde, fiyatları ise yüz on liradan on T L ve üzeri alışverişlerde yüz on liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve Lav markasının şöyle, e, buket seti var. Şu şekilde onları da göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde on iki parçadan oluşuyor. on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi beş liradan, pardon iki yüz elli liradan yüz yirmi beş liraya düşmüş. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde bu şekilde. Ee, burada da şöyle Nes-, Nescafe'nin Bread otuz yedi var. Bu da şu anda indirimde yüz on dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da Nescafe Class var. Ee, bu da Eco paket yüz gram. Bu da on, e, bunlar doksan beş liradan altmış dokuz liraya düşmüş ve Nescafe'nin şöyle kahvesi de var arkadaşlar. Bu da cam şişede. Fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş beş liraya düşmüş ve yumuşak içimli şöyle kahve beyazlaştırıcı var. Bu da iki yüz gramlık. Fiyatı yetmiş liradan kırk dokuz liraya düşmüş ve Nescafe'nin şöyle, e, kahvesi de var. Bu da yetmiş gram. Fiyatı ise bunlar elli beş lira bir fiyatı var ve Nescafe ikisi bir arada kahveleri var. E, bunlar da yirmi adet var içinde, fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve burada da şöyle Kocatepe Türk kahvesi var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. E, fiyatı yüz on beş liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Ve damak var. Şöyle Antep fıstıklı. Fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi bir liraya düşmüş. KitKat var şu şekilde. Bunlar da şu anda on beş liradan on iki lira. Ve burada da şöyle, e, beyaz çikolatalı şu şekilde çikolata gofretler var. Fiyatı on dört liradan on lira ve Nesquik var. Bu da, e, dokuz lira elli kuruştan, e, yedi buçuk lira ve Nescafe va-, e, pardon Nesquik var. Şu şekilde, e, Çoko kare, Çoko kare üç yüz on gram, fiyat altmış yedi lira elli kuruştan otuz üç liraya düşmüş. Tam tahıllı pirinç kahvaltılık gevrekler var şu şekilde.
Bunlar da yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Bingo'nun sıvı deterjanı var. Şöyle e, siyahlar ve renkliler için olanı, fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Bu şekilde. Burada da böyle Bingo'nun renkliler için giysi şampuanı. Bunlar bu şekilde. Evet, burada da Omo e, sıvı deterjan var. Bu da bin altı yüz doksan milimlik oluyor. Bunlar da yüz seksen dokuz lira yetmiş beş kuruştan yüz on dört liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Finish Quantum otuzlu tablet var. Hepsi bir arada. Bunlar da iki yüz yirmi liradan yüz elli liraya düşmüş. Ve Finish Quantum hepsi bir arada tabletler. Bunlar da seksenli olarak satılıyor. altı yüz on dokuz liradan e, üç yüz yetmiş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle damak baklavalı var. Şu şekilde. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz beş liraya düşmüş. Ve Milka'nın şöyle çilekli yoğurtlu e, çikolataları var. Fiyatı altmış liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Milka'nın da şöyle çikolatalı çikolataları var. Fiyatları ise elli yedi liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve Nestle'nin şöyle gofretleri var. dokuz lira elli kuruştan altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Torku markasının orman meyveli şöyle ruşemli bisküvileri var. Bunlar üçlü paket, fiyatları ise kırk sekiz liradan kırk liraya düşmüş. Ve burada da X-Roll'ün şöyle karamelli beyaz inci şöyle yedi adet var. Fiyatları ise otuz beş liradan yirmi beş liraya düşmüş. Ve şöyle karamelli olanı da aynı şekilde. Evet, burada da şöyle Of Çay Karadeniz çayları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise yüz altmış iki liradan yüz otuz beş liraya düşmüş. Evet, burada da Lipton'un e, çayları var. Şöyle e, Yellow Label ve şurada bergamot aroma kokulu. Fiyatı doksan liradan kırk beş liraya düşmüş. Bunlar kırk sekiz adet ve Doğuş markasının da şöyle e, bergamot aromalı çayları var. Bunlar yüzlü paket olarak satılıyor ve sade olanları da e, fiyatları ise yüz on beş liradan yetmiş liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında bu hafta bu şekilde indirimde. Evet, burada da kurabiye var. Şöyle e, bunlar da mini kurabiyeler. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş. Bir de şöyle bunlar böyle lokmalık oluyor arkadaşlar. Böyle iki farklı çeşidi var ve burada da dankek lokmalık, e, havuçlu tarçınlı kekler var ve Hindistan cevizli olanlar otuz iki liradan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve Lupo'nun şöyle karamelli bisküvileri var, e, karamelli marshmallowlu böyle E, sandviçli kekler var. Fiyatı kırk sekiz liradan otuz dört liraya ve şöyle de Crux var. Şu şekilde Darks. Bunlar da fiyatı yedi lira elli kuruştan e, altı buçuk liraya düşmüş. Ve e, Lupo'nun şöyle mango olanı var arkadaşlar. Fiyatı kırk sekiz liradan e, kırk liraya düşmüş. Ve burada şeftali olanı var. Onu da göstereyim Lupo'nun. Ve e, Antep fıstıklı olanı. E, şöyle şeftali olanı kırk sekiz liradan kırk liraya. Ve Antep fıstıklı da şöyle yetmiş liradan elli beş liraya düşmüş. Bunlar bu şekilde. Burçak mini bisküviler var. Fiyatları ise on beş liradan on üç liraya düşmüş. Biskrem var şöyle. Ee, bunlar ekstra büyük. Fiyatları otuz iki liradan yirmi dokuz liraya. Çay keyfi haşhaş limonlu kekler, kurabiyeler var. yirmi dört liradan on sekiz liraya düşmüş ve Altın Başak lableli sandviçli krakerler fiyatı on üç lira elli kuruştan on liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Papilla'nın on altılı tuvalet kağıtları var. dört katlı fiyatı. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz liradan yüz liraya ve Papilla'nın da şöyle sekizli tuvalet kağıtları var. Bunlar da üç katlı, fiyatları ise yüz kırk dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve burada da orkidler var. Bunlar da şu anda indirimde yüz seksen dokuz, yüz seksen yedi liradan seksen liraya düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde Signal diş fırçalı e, macunları var böyle ikili olarak. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da diş fırçaları var. Onlar da şu anda indirimde. Ee, evet, bunlar şu anda indirimi göremedim. Şu şekilde bir e, şöyle klozet bloklar var. Fiyatları ise yüz yirmi yedi sekiz liradan altmış liraya düşmüş. Ve Pepsi Zero var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise yüz otuz sekiz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Nescafe var. Matinal. Bu şekilde. Bunlar da yüz gramlık, e, fiyatı ise doksan dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Ve Jagos'un şöyle filtre kahvesi var. Fiyatı yüz yirmi yedi lira elli kuruştan doksan dokuz liraya düşmüş ve kahve var. Şöyle yine e, filtre kahve fiyatı yüz kırk, yüz elli liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Bu şekilde. Evet, burada da Orkide'nin zeytinyağları var. Natürel sızma zeytinyağları bir litrelik. Fiyatları ise iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz otuz beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Pastavilla'nın makarna çeşitleri var. Fiyatları yirmi beş liradan yirmi iki liraya düşmüş.
Evet, burada da çocuk devam sütleri var. Fiyatı kırk beş liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Bunlar da bir litrelik oluyor şu şekilde. Evet, burada da tulum peyniri var Kuşadası'nın bu şekilde. Bunlar e, iki yüz elli gramlık, fiyatı yetmiş dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Ve e, Besel yağlı pa-, e, paket şöyle kase margarinler fiyatı yetmiş altı liradan elli beş liraya düşmüş. Ve burada da Kaya Çiftliği'nin şöyle klasik beyaz peyniri var. Şöyle bunlar da beş yüz gram, fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Olgunlaştırılmış beyaz peynir var. Fiyatları ise doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Ezine beyaz peyniri var. Şöyle iki farklı çeşidi var. Fiyatı iki yüz yirmi beş liradan yüz doksan beş liraya düşmüş. Ve tam yağlı beyaz peyniri var Kuşadası'nın yüz yirmi dokuz liradan yüz dokuz lira. Ve Ezine beyaz peynir var doksan beş liradan yetmiş beş lira. Ve labne peyniri var. E, Milk'ten fiyatı seksen dokuz liradan yetmiş beş lira. Ve burada da Tahsindaroğlu'nun peyniri var. Fiyatı ise yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Ve avokadolarda da indirim var. Şu şekilde fiyatları otuz dokuz liradan yirmi beş liraya düşmüş. Ve şöyle çekirdeksiz üzümlerde de indirim var. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruştan otuz liraya düşmüş. Eker markasının da şöyle yoğurtları var. Bunlar da bir kilo iki yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Ekici markasının da krem peyniri var. Bu şekilde, bu da şu anda indirimde dört yüz gramlık yetmiş beş liradan altmış beş liraya düşmüş. Danino muzlu şu şekilde pudingler var. on yedi lira elli kuruştan on iki lira ve Petito var Danino'nun. Şöyle Pepit Danino fiyatları ise kırk üç liradan otuz beş liraya düşmüş. Evet, burada da Ahir markasının süzme peyniri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bir kiloluk oluyor. E, fiyatları ise yüz elli yedi liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Bozbey markasının şöyle klasik inek koyun keçi peyniri var. Bunlar da şu anda e, indirimde. Fiyatları ise yüz yirmi beş liradan yüz beş liraya düşmüş. Bunlar böyle ezine peyniri olarak da geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, bunlar da şu anda indirimde. Evet, burada da Lavaşgiri'nin krem peyniri var. dört yüz gramlık. Bu da şu anda indirimde doksan dokuz liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Yörükoğlu'nun da krem peyniri indirimde. Fiyatları ise altmış dokuz liradan elli beş liraya düşmüş. Evet, burada da Beynes markasının da şöyle beş yüz gramlık süzme pe-, taze beyaz peyniri var. Fiyatı yüz beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş.
Evet, burada da İçim markasının süzme peyniri var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı yetmiş dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Ekici markasının tel peyniri de indirimde doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Yayla peyniri var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Ee, bu şekilde Kuzucu markasının fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruştan elli beş liraya düşmüş. Ve burada da Murat Bey e, beyaz peynir var. Bu da yedi yüz gramlık. Fiyatı yüz doksan dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Ve lor peyniri var. E, Ezinli. Şöyle göstereyim. Lor peyniri bu da beş yüz gram. Fiyat altmış sekiz lira elli kuruştan kırk yedi liraya düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, tereyağı var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde Ayder Çiftliği'nin şöyle tereyağları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise üç yüz yetmiş beş liradan üç yüz yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada da tereyağları var. Milk'ten şöyle göstereyim. Ee, bunlar da seksen iki liradan e, yetmiş iki liraya düşmüş ve Ahir markasının toz peyniri var dört yüz gramlık. Bunlar da doksan dokuz lira elli kuruştan seksen beş liraya düşmüş. Ve burada da şöyle tereyağları var. Onu da göstereyim. Tuzlu yemeklik tereyağları Karlıdağ'ın fiyatı iki yüz altmış beş liradan iki yüz yirmi beş liraya düşmüş. Ünal markasının eski kaşar peyniri var. Şöyle Anadolu tam yağlı. Fiyatları ise yüz on dokuz liradan yüz iki liraya düşmüş. Evet, burada da bizim markasının paket margarinleri var. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruştan yirmi iki lira ve Sana Klasik paket margarini var. Ee, bunlar da fiyatları yirmi altı liradan yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle mantar, kültür mantarları da indirimde. Fiyatı kırk bir lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Arifoğlu'nun susamları var. on dört lira elli kuruştan on üç lira. Kekik var. Fiyatı on bir lira elli kuruştan on lira. Ve burada da yine böyle diğer markasının kekiği var. Fiyatı yirmi beş liradan on dokuz lira elli kuruş. Közlenmiş biber var. Fiyatları ise yüz yirmi dört liradan altmış dokuz lira ve Tukaş markasının da şöyle e, domates salçası var. Fiyatı kırk liradan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Tukaş markasının şöyle bezelye cam kavanozda fiyat otuz beş liradan yirmi sekiz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle selpaklar indirimde, on ikili tuvalet kağıtları on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yetmiş dokuz liradan seksen dört liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kuru yemiş pop fıstıklar var. Fiyat on yedi liradan on beşe düşmüş. Ve burada da yirmi liradan on yediye düşmüş şöyle çikolatalı leblebiler. Evet, Tork markasının tahinleri de indirimde. Fiyatları ise yüz yirmi yedi liradan doksan yedi liraya düşmüş. altı yüz gramlık oluyor bunlar da.
Evet, e, Gordella'nın şöyle göstereyim sizlere kakaolu fındık kreması var. Bunlar da böyle bir kiloluk oluyor şu şekilde. Fiyatları ise yüz on beş liradan seksen beş liraya düşmüş. Haftanın yıldızlarında İpek markasında normal saçlar için şampuanları var. Şöyle iki farklı çeşidi var. Fiyatı altmış liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve Head and Shoulders şampuan çeşitlerinde de indirim var. Fiyatı yüz kırk iki lira elli kuruştan yüz dokuz liraya düşmüş. Ve burada elli dört şampuanlar da indirimde şu şekilde. yüz on üç lira elli kuruştan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Rinso'nun sıvı deterjanı var. Argan, fiyatı yüz yirmi dört liradan elli beş liraya düşmüş. Evet, burada da Dove markasının deodorantı da indirimde iki yüz liradan yüz liraya düşmüş. Colgate diş macunları da şöyle uygun fiyata altmış beş lira. Bunlar yüz elli milimlik oluyor arkadaşlar. Böyle uygun fiyatlı. Cif markasının çok amaçlı etkili, şöyle anda etkili, e, şöyle göz spreyli, fiyatı ise kırk dokuz lira ve Omo'nun sıvı deterjanları var, yüz kırk beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ikili rol erkekler için avantajlı Rexona, fiyatı ise yüz dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle oda kokusu var. Fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde uygun fiyatlı şöyle tarak çeşitleri var. Fiyatı otuz dokuz lira. Fırsat paketleri var. Şöyle üçlü olarak yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle şampuan büyük boy çeşitleri var. Bunlar e, şu anda fiyatı yok. Duş jelleri var. Palmolive bu da şu anda indirimde yetmiş dokuz lira. E, bunlar bayağı büyük uygun fiyatlı arkadaşlar. Dalan, Dalan markasının sabunları da duş, duş sabunu fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve doğal şöyle Hacı Şakir beyaz sabunlarda fiyatı yetmiş beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve bakalım. Evet, Yetiş markasının şöyle yumuşatıcıları var. Çamaşır suları pardon ve yumuşatıcısı fiyatları yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Pril var elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Arap sabunu var Doğu markasının, fiyat otuz dokuz lira. Sir e, var şöyle e, sarı güç spreyler fiyatı kırk dokuz lira ve Cif markasının şöyle banyo sprey serumları da yanında fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş ve yumoşlar var. Onları da göstereyim. Şöyle çok güzel kokuları, açık hava etkisi, kolay ütüleme ve renk koruma var. Bunlar şu anda indirimde, fiyatları ise yüz kırk dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş bu şekilde. Evet, Nesquik'in şöyle e, çikolataları var. Onu da göstereyim bu şekilde. Bunlar da fiyatları yüz liradan altmış dokuz liraya düşmüş.
Ve şöyle Forus'un şu gofretleri var. üç liradan iki buçuk liraya düşmüş. Canga gofretler var. Fiyatları ise on beş liradan on iki liraya düşmüş. Ve şöyle polo şekerler var. Üçlü paket fiyatı otuz beş lira. Bunlar böyle ekonomik paketler arkadaşlar. Elsem markasının da şöyle e, şampuanları var. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli liradan seksen dokuz lira. Orkid var şöyle. E, bunlar da yirmi dört adet var içinde. Fiyatları ise yüz seksen yedi liradan seksen liraya düşmüş. Evet, burada da Duru markasının şu şekilde sıvı sabunları var. Fiyatı yüz yetmiş dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.